Biz özellikle bu salgın döneminde vatandaşımız sağlık kuruluşuna müracaat ettiğinde erken dönemde testinin yapılarak tanısının konmasını, tanısı konan kişinin yani pozitif olan kişinin evine araçla bırakılmasını organize ediyoruz.
Kesinlikle doğru değil. Benim eşim de yaklaşık bir ay önce Covid on dokuz hastalığı geçirdi. Eşimin orada gerekli tetkikleri yapıldıktan sonra eşime eve gidebilirsin denilmiş. Eşim de yürümekte dermanı olmadığı için ha, arabaya da binemiyor, e, hastalığından dolayı. Ama mecburiyetten dolayı ambulans da getirmiyor eşimi eve. Anlayacağınız attı gitti, yaya geldi benim eşim. Yürüyerek gelmek zorunda kaldı.
Temaslının semptomlu olanından numune her halükarda zaten alınıyordu. Evde izole ettiğimiz hasta ve temaslı semptomu olan kişiyi çağrı sistemimiz birinci, üçüncü, yedinci, on dördüncü gün aramaya devam ediyor.
Ben yaklaşık iki hafta önce test yaptırdım, pozitif çıktım. Bir gün sonrasında filyasyon ekibi geldi ilaç bırakmak için. Ben ablamla yaşıyorum. altmış sekiz yaşında hasta, görme engelli, temaslı bir hasta olduğunu söyledim. Filyasyon ekibi biz eve gelip içeride test yapamayız. Siz ya arabaya kadar getireceksiniz ya da kendisi gelecek. Ben pozitifim, dışarı çıkamıyorum. Ablam zaten görme engelli, kendi başına yürüyecek durumda değil. Ve böyle bırakıp gidildi. Bir gün sonrası gece on iki buçukta ablamın evin ortasında düşmüş bir durumda gördüm ve kalkamadığını söyledi. yüz on ikiyi aradım. yüz on ikiden geldiler. Dediler ki Covid olduğuna dair herhangi bir belirti yok. Götürüp bir röntgen çekeceğiz. Ankara Gata Hastanesi'ne götürüldü. Sadece bir röntgen çekilmiş, Covid testi yapılmamış. Doktor gece üç gibi beni aradı. Hastanızı gelip alabilirsiniz. Ben pozitifim, çıkamıyorum. Kimse yok. Ve sabah sekize kadar hastanenin acilinde bekledi ablam. Sabah kuzenim bir özel ambulans tuttu. Özel hastaneye götürdü. Orada Covid testi yapılması için. Özel hastane biz yaparız ama tedavisini uygulayamıyoruz Covid hastalarına. Ablam şehir hastanesine götürüldü. Testinin sonucu pozitif çıktı.